Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlere görev çubuğundaki uygulamaları ortaya almayı ve arka planını şeffaflaştırmayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ilk olarak yapacağımız işlem görev çubuğuna sağ tıklayıp görev çubuğunu kilitleyip kaldıracağız. Daha sonra yine sağ tıklayıp araç çubuklarından bağlantıları seçeceğiz. Evet arkadaşlar, bağlantıların yanındaki çizgiye sol imleç ile basılı tutup uygulamalar bu tarafa gelene kadar götüreceğiz arkadaşlar, sola doğru. Sol imleçle basılı tutup sola doğru götürüyoruz arkadaşlar. Evet. Uygulamamız sağ taraftan çıktı. Bu sefer de arkadaşlar uygulamaların yanındaki çizgiye yine sol imleçle basılı tutup ortaya doğru götüreceğiz arkadaşlar. Evet, ortaya götürdük. Daha sonra bağlantı yazısına gelip sağ tık yapacağız. Metni göster ve başlığı gösteri kapatacağız arkadaşlar. Evet, kapattıktan sonra görev çubuğunu kilitleye aktifleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi ise bir sonraki adımımız arka planı şeffaflaştırmaya yapacağız. Bunun için arkadaşlar Microsoft Store'den Translucent TB diye bir uygulama indireceğiz. Evet, uygulama bu. Ben uygulamayı indirdim. Uygulamayı aç dediğim andan itibaren görev çubuğumuzun arka planı böyle oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.